Sesime mi gel diyorsun?
Evet. İndim aradan aşağı. Gördüm bahçeyi.
Utanmıyorsun değil mi? Bahçenin yolunu bilmiyorsun.
Bahçenin yolunu o bilmiyor. Ben biliyorum.
İrfan diyor ki bu taraftan diyor. Ben diyorum ki yok.
Sana abi gel, hoş geldin.
Selamun aleyküm. Bayram Usta.
Aleykümselam.
Ne haber, nasılsın?
İyi gel abi, üstün biraz şey kirli. Gel.
Hiçbir şey yok. on numara. Aman Allah'ım. Cennete mi geldik? Evet. Evet.
Bildiğiniz tüm bahçeleri unutun.
Evet.
Bayram Sırmalı.
Maiden Bayram Sırmalı. Bak mahsulü de almış, akşam mahsulünü.
Bunlar da benim atölyeden çıkan malzemelere benziyor ama.
Mahsulü de almış. Ben evet araya dalıyorum. Basmamam gereken yerleri söylese de heyecana kapılıp.
Şu renk insan alalım. Ne? Şu renk parçaları.
Hay maşallah. Hay maşallah.
Ya sen nasıl bir adamsın ya sen nasıl bir yanma ya.
Evet, trio. Yan yana üç tane.
Derenin dibinde yaptığın bahçeye bak maşallah.
Muhteşem. Muhteşem. Yerde kara lahana var.
Buraya bak.
Adam yokluğun içerisine yan tarafta yukarıdaki barajdan gelen bir şey var. Ee, şu anda üst tarafta bir baraj var. Ara ara su taşınca buraya salıyorlar. Fasulyeler biraz zamanı geçmiş ama domatesler çeşit çeşit. Yakın çekim
Bayram Bey'in bahçesine geldim.
domatesler. Hay maşallah.
Bak bahçe olabilir ama yerinde çok.
Kilogramda tanede e, rekorun kaç?
İrfan
Henüz tartmadık.
Tenis tartmadır ha.
Bayram Bey bir şey soracağım.
Eli ölçümü eli yanında küçük kalıyor.
Bahçelerinizde ilaç kullanıyor musunuz?
Avucumdan büyük.
Tamamen organik.
Ölçü olmayınca şey olur. Bunlar farklı cins. Evet.
Tamamen doğal ve organik.
Çok güzel.
Nereden?
Aa, muhteşem.
Ön tarafında olmuş onlar tamam.
Bu da domates ama farklı bir e, domates. Hay maşallah ya.
Beraber.
Ee, şehrin içerisinde ayrı ayrı keyif. Yani ben de oyuncak bulmuş çocuk gibi. Yani nerelere atlayıp nerelere girip. Muhteşem.
Lütfen bak bak.
Muhteşem. Evet, bir arkadaş da dalıyor burada.
Çektin. Kamerayı almayın benim.
Evet.
Neyse üç tane bırakayım.
Ben kendimi kameraya alacağım. Yani süs küpe gibi her tarafta. İnanılmaz güzel. Evet, e, adres ve lokasyon vermiyoruz. Bahçeyi başkalarıyla paylaşmıyoruz. Biz yiyeceğiz. Siz seyredin. E, ya da siz de gidip kendinize bahçe yapın. Evet, muhteşem şeyler. Bayılıyoruz. Hayat doğada gizli. Bu tarz keyifli anları ancak böyle yerlerde bulabilirsiniz.
Bana birini hatırlatıyor bu adam.
Şen çocuk gibi ben keyif alıyorum.
Bir de iki oldu anlatıyor.
Şuraya bakın. Şuraya bakın ya, muhteşemliğe bakın. Yani heyecanlanmamak elde değil. Ben sık sık kaçıp buralara şunların güzelliğine bakın. Maşallah. Maşallah. Ee, çalışırsan oluyor. Emek verirsen oluyor. Ee, şu aralardan kırmadan dökmeden bir bakalım salatalıklar. Evet.
Yeni mahsul toplanmış. Arada küçük böyle çiçekli şeyler görüyorum. Ee, az önceki toplananlardır muhtemelen ama dalından koparmak istiyorum. Var mı, bulabilecek miyiz? Var mı, bulabilecek miyiz? Bulamadık çünkü usta bunları toplamış. Kara lahanalar. Hop bahçenin altına. Buradan bir tur daha ileriye. Bakalım. Bakalım. Şen çocuklar gibi. Arkadaşlar tekrar şeye değineyim. Bu hayatı yaşarken bir denge içinde yaşayın. Yani şehir beton e, üstünüze gelmiyor mu? Yani yakın yerlerde bağ bahçe edinin. E, oralara gidip oralara e, kendinize küçük hobi bahçeleri yapın. E, oralardan faydalanın. Gene yakın görüntü almak için bir üst terasa çıktım. Yani çok güzel. Gene ölçekleme, e, elimi tam açtığımda e, yirmi beş santim. Elim de standartların biraz üstündedir. E, çok güzel. Ürünler çok bereketli.
Bunlar amcamın tohumu.
Ustadan dolayı.
Bak arkada arkada.
Her tarafta. Dalından almak istiyorsanız adet beş yüz lira. Yok bana getir diyorsanız yani dört yüz lira. Ee, yok çok pahalı diyorsanız yemeyin arkadaş, almayın. Bana ne? Biz yeriz.
İrfan kime anlatıyor bunları?
Ee, kendi kendime konuşuyorum.
Ha, video çekiyor.
Yalnız arada bir şey gördüm.
Canlı yayın mı açtın?
Ee, bu domatesi buradan alıyorum. Bakın burada bir e, parazit dışarıdan geliyor. Ee, içeriye bir larva bırakıyor. Larva içeride. Ee, bunu alacağım. Alacağım ki içindeki larva beslenip e, şey haline gelmesin. Evet. Salatamız yarım çeyrek porsiyon. Yarısı gitmiş.
Var salata dolu.
Hmm.
Dün nerede? Ha, bugün salata yedik.
Muhteşem.
Büyükçekmece'de. Kadının salatası küçük ama acı.
Muhteşem.
Ne?
Evet.
Küçük mü? Ben de fazlası dedim.
Buralarda da
Nevra diyor ki bu salata diyor niye acı diyor.
biberler muhteşem.
Nevra bilmem diyor, tohumdan mı?
Evet, bana afiyet olsun.
Cevap veremiyor. Değil mi?
Evet. Dalında bak bulduk. Sen biraz daha büyüyor. Bahçeye dalan var. Çok güzel. Çok güzel. Bahçeye dalan var. Evet. Şurada da bu yaprağı güç kaybı olmasın diye sararmış. Bir boğulmuş.
Salata köküne bakmıyorsun ha.
<laughs> Yine sakarlığımız çok güzel.
Çok güzel. Evet. Herkes kendine farklı fonlar yapar. Ben de kendime yeşili böyle fon yapmayı çok seviyorum. Doğayı, hayvanları, kuş seslerini, meyveleri, sebzeleri çok seviyorum. Umarım böyle bir şeyin içinde yaşar ölürüm. Muhteşem. Çok enteresan bir detay var. Bakarsan bağ, bakmazsan dağ olur sözünün vücut bulmuş hali. Şimdi çok güzel bir topografya içindeyiz. Burada teraslama içerisinde e, domatesler, salatalık, işte biber, e, patlıcan birçok ürün üretilmiş. Arada incir ağacı var, incirler de olmak üzere. Ama bir yan bahçede gördüğünüz gibi burası da yan bahçe. Bakılmadığı için öyle bir hal almış ki dışarıdan yeşillik çok güzel gibi görünebilir ama e, aslında çok büyük bir, bana göre, yani belki vakitleri yoktur, bir yargı içinde bulunmayayım da büyük bir eleştiri. Bakmamışlar, aralarında gezecek yer de yok. Her taraf birbirine girmiş. Asmayı görebiliyor musunuz bilmiyorum. Asma ağaca kadar çıkmış. Hadi gidelim üzümünü yiyelim desen yiyemezsin. Ee, yaprağını toplayayım desen toplayamazsın. Yani bu kadar virane bırakılmış. İleride gördüğüm fındık var. Fındığı da toplayamazsın muhtemelen. Yani bu şekilde olması bilmiyorum. Beni rahatsız ediyor. Ama yan bahçe işte. Yan bahçe. Öyle deyip kendime şey yapacağım. Yan bahçe. Ama buraya baktıkça, gezdikçe, yani şuraya bir hamak yapayım. Şunları izleyerek yatayım uyuyayım ya. Şunların içerisinde ya böyle bir güzellik, böyle bir şey yok.
Ya çerinin kaç çeşidi var Hüseyin?
Muhteşem ya. Muhteşem.
Çerinin kaç çeşidi var?
O uzun domatesler şey mi? Ee, sarı domates mi?
Hangisi?
Orada ince uzun domatesler var.
Onlar çeri de var, sarı da var orada.
Sarı uzun olanlar ben e, birkaç çeşit, birkaç çeşit demeyeceğim aslında.
Ay uzun.
Yani onlarca çeşit domates var. Sarı sarı uzun bir şekilde, bayağı bir uzundu. Havuç gibi duruyordu yani.
Dur bakacağım hangisi. En soldaki mi?
Yok, ara orta yukarıda. Hüseyin'in sağ tarafında yukarıda.
Bu mu?
Evet evet.
Bu İtalya, İtal, İtalyan domates. Bunu o çalıştığım doktor kadın verdi. İtalyan bir domatesmiş.
Ama İtalyan domates.
Ben de daha hiç yemedim
Ha, renk
İçindeki
onu.
bu düz sarı mı oluyor? Bir de patlıcan moru gibi olan var.
olma.
Vallahi hiç rengini bilmiyorum.
Rengini ben özellikle merak edeceğim. Özellikle geleceğim.
Merak edeceğim mi?
Arka, arkadaşım.
Hani merak etmeyi önceden mi belirliyorsun?
Bunu
Evet, önceden belirliyorum. Arkadaşım ne yapıyorsun oradan ya? Çık bu bahçeden sen ya. Talancı çıktın sen.
Kanki bunlara bayılıyorum ben ya. Hiç yedin mi?
Hiç yedim mi değil yani.
Al.
Senin elinden mi dal?
Elindeki niye yemedin?
Yok.
Salatalığı.
Keyfime şey misin kardeş?
Çok güzel. Bak burada yediğin domatesi, salatalığı başka bir yerde yemezsin.
Aman Allah'ım.
Doğal.
Aman Allah'ım.
Ben bunu bak kırk bir yaşındayım. Ben en en son ne, en son en son ne zaman yedim biliyor musun böyle bahçeden?
kırk bir kere maşallah. Bak bak üzerine bir şey gelmiş. Heh. Hı hı.
kırk bir yaşındayım. Belki de otuz sene önce yemişimdir tarlada. Babamlar ekerken.
Ulan baban daha düne kadar ötüyordu oğlum ya.
Böyle bahçeden yediğim yok ki. Babamı bilmiyorum oğlum. Hemen alıyor eve götürüyordu. O elletmez ki, senin gibi değil o.
Kusura bakmayın da. Yani e, ben size üzülürüm. Yıllarca böyle bir imkan içerisinde, böyle bir ortam içerisinde ben yemedim.
Abi
Çocukluğumda yedim. Şöyle yedim, böyle yedim. Bahane abi. Dikin yiyin.
işte istek istek.
İlla bayram yapacak.
Ha, herhalde.
Yiyeceğim.
Bayram yaptığı işi hakkıyla yapar biliyor musun?
Abi herkes her, herkes her işi yapamaz ki yani.
Ben aldım. Rızkımı aldım. Kuy.
Az önceki fiyat tarifesini duydun mu?
Ne?
İşte dalından koparınca adete beş yüz veriyordun.
Ee?
İşte getirilirse dört yüz.
Bu da mı adete giriyor?
Onu da sürümden, tamam, onu da sürümden beş mi?
Beş tane. Beş tanesi bir adet.
Ha, beş tanesi bir adet.
Sayarsın bununla.
İşte bir şeyler yaparız.
Böyle bir avuç aslında.
Avuç hesabı da yaparız.
Borcum ne kadar?
Ha, ne borcu?
Çıkışta hesaplaşacağız.
Ben onunla hesaplaşırım, sıkıntı yok.
Çıkışta hesaplaşacağız.
Bitti mi işin Bayram?
Vallahi muhteşem.
Çok bir işim yok ya. Şu üstteki biberleri de sulayacağım tamam.
Ben şimdi buradan domates götüreceğim.
Bak bu bu bir kilo gelir ha.
Götürdüğüm domates evdekileri yiyemeyeceğim. Ne olacak?
İrfan. İrfan çek bak, bu bir kilo gelir. yedi yüz elli sekiz yüz gram banko gelir. Ha bu.
Muhteşem.
Elimi düşün, ben küçük bir elli bir insan değilim. Daha da büyür herhalde bu.
Elim büyür değil mi?
Hayır, domates.
Yok ya, senin elin büyür bence.
yedi yüz elli gram
Bak sırf bittiğinde tartacağız.
var.
O yedi yüz elliden daha fazla çıkacak.
yedi yüz, yaz üstüne yedi yüz elli gram.
Yoktur şu anda.
Şu an demiyorum, bittiğinde.
Daha büyüyecek.
Ya daha o dolduracak için.
Çok güzel maşallah. Neyse, on bir on iki dakikalık bir video çekmiş oldum. Ee, arkadaşlarla bir yandan da eğlence.
Takipçilerimize selamlar.
Evet, takipçilerimizle paylaşacağız.
Ben, ben şunu söylemek istiyorum.
Olan mevcutla paylaşacağız.
İrfan, şunu söylemek istiyorum. Buradaki bahçe ve verimin bir yana, tamam mı?
Hı hı.
Böyle bir yamacı, burası böyle.
Hı hı.
Çok belli olmuyor videoda.
Evet.
Böyle bir yamacı, böyle bir bahçeye uğraşmak da herkesin harcı değil.
Değil. İşin ustası yapar.
Ben hayatta yapmam böyle bir şey.
İşin ustası yapar.
Para verseler bile yapmam. Adama bak, oraya kazık koymuş, oraya bahçe yapmış, görüyor musun?
Ya işte e, bu farklı bir duygu, farklı bir istek.
İstek.
E, kiminin, kiminin bak kiminin yeri imkanı olur, yer yapamaz.
Bana yüz tane araba yıkat, yıkarım. Ama bunu yapmam.
Kiminin yeri imkanı kısıtlı olur.
Onunla ilgili bir atı, onunla ilgili bir atasözü var.
Kısıtlılıkla çok güzel şeyler yapar.
Bayram söyler. Neydi o?
Argo değilse alalım.
Yok, argo değil. At var.
Koşmaya şey yok. Ova yok. Ova var.
Koşmaya at yok.
Koşmaya at yok.
Evet, güzel bir e, önerme, güzel bir atasözü. Güzel bir atasözü.
Bayram söz.
Yine yukarıda bir ilaçlı olmadığı için, bunların hepsi doğal olduğu için yine bir tane gördüm. Ee, evet. Ee, sorun olduğu için bunu alıyorum. Ne yapıyorum? Üst bahçede de tavuklarımız var.
Ha, orada kök var işte.
Tavukları atamıyorum.
Nerede kökü?
Çünkü attığımda geri geldi, sekti.
Onlar işte sabahtan alıp geçiyor öyle gidiyor.
Sol elimle attım. Ee, sağlak olunca, salak değil arkadaşlar, sağlak olunca e, böyle şeyler olabiliyor.
Koy bir yere.
Bunlar benim.
Evet, ben keyfini sürüyorum. Siz de izleyip keyfini sürün.
Bunlar şey çekmiyorum ben.
Ne yap? Sizinle paylaşmayı diyorum. Bu kadar paylaşabiliyorum. Gel. Gel horozum gel. Yukarıda Türkenler var.
Selo ne yapıyor?
Yörük tavuğu diye de geçer. Kel boyunlu.
Mevla'yla İrfan'ı tanıştırdım. Bir bakalım ne oldu?
Evet. E, renk kültürüne uygun değil çiftlerimiz.
Mevla
İki tane siyah tavuk. Yanına bir tane e, kırmızı kırçıllı beyazlı bir horoz.
Bayram
E, bu konuda eleştiri başlatacağım. Bu siyah ve mavi kel boyunlara siyah bir horoz aranıyor.
tavuk değil.
Bulacağımız arkadaşımız da var.
Bayramda da var tavuklar.
Kendisine
Dedi ki bizim söz, ben sana dedim bir sözümüz
bir iletişimde bu talebimizi dile getirelim.
o kişi diyor.
Şuradan da
Bir bahçe kooperatifinde.
teraslı yerimizi.
Ben de verdim ayarı. Beni de biliyorsun. Ayarı verdim.
Bak çok güzel. Çok inanılmaz.
Yemekten kalkarken ben bıraktım. Bunların ikisi konuşuyor yani bahçede.
Heyecanımız, her şeyimiz muhteşem.
Ben gittim üstümü değişmeye. Ne oldu dedim. Çekerim dedim bir dedi İrfan'la video çekiyor dedi. Dedim benim payım mı olacak dedim.
Muhteşem.
Dedim payın yok. Ben sana payını vereceğim dedim. Çekecekler, planını yaptılar.
Aynı yeri üç kere beş kere çektim diye beni eleştirecekseniz lütfen eleştirin.
Bahçede.
Ben kendimi kaybettim.
E zaten gelen
Kendimi kaybettim, kendimi. Şimdi koca domatesi parçalayıp yiyeceğim.
başladı falan başlar. İrfan hadi gel.